2000 senesi Foça'da TCG Osman Gazi gemisinde askerim. Bir sabah taburunda komutan Ukrayna'ya NATO tatbikatına gideceğiz dedi. Tatbikatın konusu da Ukrayna işgal ediliyor. Biz de NATO güçleri olarak müdahale ediyoruz. Bizim gemi çıkarma gemisi. Vazifemiz de 600 amfibi komando tank tüfek alıp savaş bölgesine bırakmak. Neyse çıktık yola. İzmir Odessa 3-4 günlük yol, vakit bol. Bizim geminin askeriyle amfibi komandolar kısa sürede kaynaştılar, gırgır şamata. Sonra bizimkiler mi onlar mı kim merak etti bilmiyorum. Birisi geminin en büyük dalgalı askerini merak etti. Ve bu merak kısa sürede bütün tank güverteye yayıldı. Anadolu'nun dört bir tarafından 700 asker diyorum. Önce küçük gruplar kendi aralarında bir müzakere ettiler. Birilerini seçtiler. Sonra yarı final gibi bir şey oldu. Aday sayısı azaldı iyice. En son 10-15 kişilik bir grup tank güvertenin ortasında toplaştı. Şimdi anlatırsam çizmem de gerekecek o görüntüyü. Kimisine çirkin gelebilir o görüntü. Kimisine gurur verici gelebilir. Yani kısaca olabildiğince çirkin ve olabildiğince gurur verici bir sahneydi diyeyim. Ve nihayetinde yarışmayı bizim gemiden Yozgatlı bir asker kazandı. Bu hikaye de Yozgat'ın nesi meşhur diye soranlara gelsin.
Şen denizciler, şen denizciler, şen denizciler, şen denizciler, şen denizciler, şen denizciler.